Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber Age of Empires hakkında konuşacağız. Ee, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki önceden video yapmıştım. Gelin beraber oynayalım diye. Gene bu videonun e, açıklama kısmına da linki bırakacağım arkadaşlar. Şu anda izlediğiniz video bir V S videosu. Onu beraber izleyeceğiz. Bir yandan konuşacağız. Yani siz hem o V S izleyin, biraz oyunun mantığını da biraz anlamak açısından e, iyi olur. Bu Kingdom e, Kingdoms Arise diye bir oyun. E, buna çok benzer olacağı söylenmişti oyunun mekanik olarak e, komutan bakımından. Bir de e, Çin versiyonu var arkadaşlar. Çin versiyonu da gene bir e, savaş sahnesini göstereceğim. Ya oyun zaten o e, onu yapan firmalardan yapılacak ama Çin versiyonundan biraz farklı olacağı söyleniyor. Neden? Çin versiyonunda çok fazla Çinli komutan falan var. E, çünkü sadece Çin'de var oyun. E, ondan dolayı orada Çin versiyonunda e, fazla komutan olduğu için e, burada mesela bize normal çıkacak beta'da falan bu kadar fazla komutan olmayacak arkadaşlar. Onu belirteyim. E, burada gördüğünüz gibi şu an e, oyuncular V S atıyorlar. E, normal hani e, rock mantığında. Burada bu, bu arada üç tane komutan koydum zaten söylemiştik. E, eğer siz de katılmak istiyorsanız arkadaşlar bizim yanımızda bu oyuna başlamak istiyorsanız e, açıklama kısmına koyacağım Discord'a katılarak oraya katılmak istediğinizi bize belirtebilirsiniz mesajlar kısmında. E, şöyle söyleyeyim. Hmm, şu anda yüz kişi falan olduk neredeyse. yüz kişiye yaklaştık. Oyuna zaten ilk başladığımızda ya bir oyunun birçok şeylerini yavaş yavaş keşfediyoruz. Bizim oyuna başlayabilen arkadaşlarımız oldu. Şu anda yani o yüz kişi ekip, ekipte olup da oyunu deneyimleyen, yani Çin versiyonuna bakanlar falan oldu. Şu an Çin'de çünkü oyun var. Ama dediğim gibi Çin'den daha değişik mekanikler olacak oyunda. Onlardan da biraz bahsedeceğim. Ee, e, orada deneyimle, deneyimleyen arkadaşlarımız oyunu bize e, canlı yayın açıp gösterdiği bazı şeyler oldu. Oradan da biraz daha oyunun mantığını e, anladık. E, birçok şeyini gördük. E, oyunun oynanış şeklini az çok e, anladık. E zaten biliyorduk da birçok şeyini. Gene daha bilmediğimiz şeyler de aydınlanmış oldu. Tabii oyunun e, Discord kanalında oyun e, bu tarz şeyleri değiştireceklerini, ya bazı şeyleri değiştireceklerini söylemişlerdi. E, bunlardan biri mesela şehrinizin içinde koyun kesmedir, altın farmlamadır. Bunlar falan ekleyeceklerini, bunlara işçilerle bunları yaptıracağınızı falan, bu mekaniklerin olacağını söylemişti. Onlar tabii ki gelecek. Bu Kingdoms Arise'da bu oyunda var o mesela ama Çin versiyonunda yok e, arkadaşlar. Onlar falan eklenecek. Şimdi oyunda birliği kurduğumuzda ilk başta doksan kişiyle başlıyoruz. Tahminim e, şehirleri fethettikçe, şehirleri aldıkça, burada bayrak atma yok ya. Şehirleri aldıkça o popülasyon şeyi artacak. yüz ellilere, yüz elliye falan kadar çıkabiliyor. Tabii ki yüz elliye çıkmak biraz zaman alıyor bayağı oyunda tahminim. E, doksan kişiyle başlanacak. Tahminim e, gene aynı şekilde e, yani oyunun çıkmasına kısa bir süre kaldı. E, çok bir fazla süre olduğunu düşünmüyorum. iki üç haftası falan, yani maksimum bu da iki hafta üç hafta civarıdır. E, artık yavaş yavaş koordine olup e, bazı şeyleri artık belli etmemiz gerekiyor. Ondan dolayı da son kez işte bu videoda yapıyorum ki davet açısından. E, katılırsanız şey yapacağız yani iki birlik tahminim iki birlik olacak. üç birliğe çıkılır mı bilmiyorum. Yani iki birlik olacağımızı düşünüyorum. E, çünkü oyunun içinden de biz e, yani böyle tamam Türk oyuncularla başlayacağız ama oyunun içinden de alacağımız oyuncular olacaktır. Bunlardan balinalar, iyi oynayıp yani gene tecrübeli hızlı gelişen oyuncular, low spender'lar, bunu yabancı olup da bu tarz oyuncularla katacağız tabii ki aramıza. E, ondan dolayı da iki veya üç birliğe kadar da çıkılabilir. E, gene bu birliklerin mantığı şey olur yani birinci birliğimizde gene aktif, ikinci birliğimizde daha az aktif, o şekilde sıralanabilir. E, ama tabii ki bu ikinci birlikte ol-, olacağı, yani oyuncunun orada olacağı e, kötü anlamda algılamayın. Hep beraber savaşacağız. Hep beraber e, haritayı işgal edeceğiz. E, oyunda şöyle bir şey keşfettik. Başladığınızda arkadaşlar e, server seçme olayını bu beta'da sağlarlar mı bilmiyorum. Çünkü beta'da çok kişi başlayacak ya bir anda. O server seçme olayını eğer sağlarlarsa e, hep beraber başlayıp aynı serverda ve bölge seç, dört tane bölge oluyor. Gene burada da aynı mı olur bilmiyorum. Belki az veya fazla olur. O harita kısmını bilmiyorum değiştirirler mi? dört tane bölgeden bir, bir tanesini seçip istediğiniz bölgede başlayabiliyorsunuz. Onu da gene aynı seçmek zorundasınız. O dört bölgede aynı yerde başlamazsanız aynı birliğe giremiyorsunuz. Gene ilk bölgelerimizi aynı seçeceğiz. Daha sonra da, da e, takım seçme olayları falan oluyormuş. E, kırmızı ve veya mavi takım gibi. Bunlar da tahminim herhalde, yani şu an onu tam yüzde yüz bilmiyoruz ama tahminim onlar da aynı seçmek gerekiyor herhalde. Veya bunu, onu sadece komutan verme açısından mı seçiyoruz onu bilemiyorum. E, onu da gene e, bakacağız. Duruma göre onu da hep, hepimiz aynı seçeceğiz ki e, aynı birlikte olabilelim arkadaşlar. E, o şekilde bir düşüncemiz var. Yani başlarken o, e, organize olmamız gerekiyor. E, aynı yerde başlar. Yani kimse mağdur olmasın. Herkes aynı yerde başlayalım. E, bu oyuna ne kadar kalabalık, ne kadar aktif olursanız o kadar iyi arkadaşlar. E, şimdi bir yandan da şu adamın e, şu an reklamını gibi onu geçelim. Adamın şimdi raporlarını göreceğiz arkadaşlar. Bakın V S attılar. Adam şu anda yendi. Bunlar T beş askerle attılar V S'lerini. Bu arada e, raporlarını inceleyecek adam şimdi bakın. Şimdi e, burada şunu göstereceğim sizlere. Ben biraz daha ilerlesin. Bakın. Adam şimdi burada e, loses dediği kısım ölü. E, açık alan savaşında da ölü veriyorsunuz arkadaşlar. Burada öyle bir e, olay var. Barbar kesseniz bile ölü veriyorsunuz. Yani e, o olay biraz daha bence iyi. Neden diyeceksiniz? Hani böyle deli gibi asker bas bas biriktir biriktir olayı yok. Yani sadece toplu saldırıda asker ölüyor Rise of Kingdoms'da. Burada her türlü askeriniz ölüyor.
E, ikinci kısımda gelenler hastaneye düşüyor. Mesela bin beş yüz otuz ölmüş, altı bin hastane, iki, yirmi iki bin dört yüz yetmişi de normal hani iyileşip düz şekilde çıkıyor asker olarak. Bunda öyle bir sistem var arkadaşlar. Yani e, açık alanda ölü vereceksiniz. Bu da şunu gerektiriyor. E, kaynak açısından burada kaynak önemli olacak. O bir, bir kere önemli. E, kaynak kasma olayı Rise of Kingdoms'taki gibi değil. Bölgeye ele geçiyorsunuz. Oradan size sürekli kaynak geliyor. O güzel. E, hani o kısmı beğendim. Ve e, o sayede de yani sürekli size kaynak gelmesi sayesinde sürekli gir oyuna kaynağı at falan yok. Gir oyuna savaş yap. Gir oyuna e, hani yer fethet falan. Burada gördüğünüz gibi üç komutan falan var aşağıda. E, gene <clears throat> e, başa koyduğunuz kahraman herhalde lider komutan olarak başı çekiyor. Yetenek ağacı falan olayı var herhalde bunda da. E, yani komutanlara böyle stats basma falan var. E, skill takma var. Bunlar tabii ki e, aynı komutanları kullansanız bile o yaptığınız kombinlerle size e, farklı, değişik farklar yaratabilecektir oyunda tabii ki. E, bunları göreceğiz. E, dediğim gibi arkadaşlar yani e, bizim aramıza katılmayı düşünürseniz Discord linkini dediğim gibi gene açıklama yapacağım, onu arada hatırlatayım. E, oradan katılabilirsiniz. Bakın burada adamlar zaten birebir aynı e, şeyler var. E, komutanlar var ama bir tarafı yenmiş mesela. Burada personal merit diye bir şey veriyor farkındaysanız. O e, savaştığınız zaman merit diye bir şey kasıyorsunuz. Bu e, şeyin bir K V K'sında da vardır Rise of Kingdoms'ın. Bunları böyle muhtemelen e, marketlerde harcayıp bir şeyler alıyorsunuzdur. Yani ne kadar çok savaşırsan o kadar çok ganimet alıyorsun gibi düşünün. Öyle bir şeyler bu tarz oyunlarda gerekli. Çünkü aktif olan adam, savaşan adam tabii ki ödüllendirilmesi lazım. Bu oyunda bu şekilde yapıyor herhalde. Burada gördüğünüz gibi adamın şehri yirmi seviye arkadaşlar. Burada herhalde max yirmi oluyor. Çünkü adam zaten altı milyon gücünde falan. V I P on sekiz. Ee, güçlü yani adamın orduları. Burada mesela gene bir, bir V S'de atıyor. Yani burada e, şimdi oyunun mesela yirmi beş olan gördüm, otuz olan gördüm. E, onun oyun kendi ayarlayacaktır. yirmi, mesela yirmi başlayıp yirmi beş sonra otuz yapacaktır belki ilerleyen süreçte. İlk başta T dört mesela beta olacağı için T beş asker değil de T üç, T dört asker ilk başta bastırıp. Çünkü oyun şunu söyledi arkadaşlar. Nisan ayında çıkacak. Mayıs ayına kadar bir beta olacak, ilk beta. Ondan sonra Mayıs'tan da Temmuz'a kadar ikinci beta sürümü olacak. İkinci beta sürümünde de daha e, farklı fazla içerik olacak. İlk çıktığında tabii ki daha az komutan, daha az içerik, e, oyun içeriği olacak. Sonrasında ikinci olayda beta'da daha fazla içerik olacak. Ve şunu gördük. E, ne kadar bilmiyorum o benzer. E, sezon sezon oluyor gene bunda da. Mesela birinci sezon, ikinci sezon, üçüncü sezon, dördüncü sezon aynı şey gibi düşünün. K V K sezonu gibi düşünün Rise of Kingdoms'la. Burada öyle sezonlar olacağı söyleniyor. Bakalım. Ee, tabii ki ilk sezon muhtemelen birinci beta'da ilk sezon olacak. İkinci beta'da da ikinci sezon olacak. Sonra belki bir üç, üçüncü sezonda yaparlar. Bir beta daha yaparlar. Beta'yı hala bitirmezler. Açık beta'ya belki dönerler. Sonra en sonunda oyunun son çeyrekte de, yani bu yılın son çeyreğinde de oyun tamamen çıkışını yapacak. Yani tam full versiyona geçecek.
Bu, bu dönemlerde ne olur? E, mesela Discord kanalından bize bazen soruyorlar. Hangi işte medeniyeti görmek istersiniz? Hangi komutanları görmek istersiniz? Ara ara böyle etkileşim halindeler e, oyunun yapımcıları. E, tabii ki bunu niye yapıyor? Adam bakıyor e, insanlar ne istiyor? Bunlar da önemli. E, yani yarın bir gün Osmanlı İmparatorluğu, e, Fatih Sultan Mehmet Han, mesela bu komutanlarımızdan işte Kanuni Sultan Süleyman. Discord kanalında zaten bunlar dönüyor. E, onlar da gelir inşallah ileride yani bu oyuna. E, şu an için dediğim gibi pay to win olayını, free to play olayını tam yani izlediğimiz videolarda ve oyunlarda tabii ki anlayamıyoruz. Çünkü Çin versiyonunu oynuyor arkadaşlar. Çin hiçbir şey okunmuyor. E, ney ne kadar para ediyor ki burada Çin versiyonunda olan o bir tane e, şey var. Elmas var. O burada yok mesela. Çin versiyonunda farklı bir elmas var. Onu söyleyeyim. Ve Çin versiyonu dediğim gibi şehrin içinde böyle işte işçileri çalıştıramıyorsunuz. Yani e, şeyde kaynaklarda falan öyle gördüm. Ama e, diğer normal bizim e, Age of Empires Mobile versiyonunda yapabileceğiz bunu. Ve dediğim gibi zaten oyun e, Discord kanalında bunun açıklamasını yaptı. Çin versiyonunda daha farklı olacak dendi. E, şimdi bunu da artık bu videodan yerine geçeyim. Aldım. Burada da arkadaşlar sizlerle beraber e, işte o Çin versiyonu olan oyunu izleyeceğiz. Çin versiyonu olan oyun biraz daha bakın o dediğim e, elmas şu sağ üstte var. Şimdi burada bir kale savaşı var. İki birlik arasındaki e, kale mücadelesini görüyorsunuz. Bir, bir birlik kalesini almış daha önceden. Diğer birlik bunu onun elinden almaya çalışıyor. Ve bir alan savaşı görüyoruz şu anda arkadaşlar. Ve burada şöyle bir güzellik var. Uzaklaştırdığınız zaman mesela hangisi mızraklı, hangisi okçu, hangisi işte kılıçlı asker, süvari, o görün, görünmesi çok güzel olmuş. Burada gene e, Rise of Kingdoms'a benziyor böyle toplanıp savaştığımız savaşlara farkındaysanız benziyor. E, burada gene e, yenilen ordular beyaz bayrak çekip e, düşüyor. E, bir yandan mesela adamlar orada savaşıyor. Bir yandan öbür taraf, yani şehrin dört kapısı var herhalde. Birçok şehrin. O dört kapısından birine saldırabiliyorsunuz nereden geldiyseniz. Mesela adam şimdi her yerden etrafını sardıysan <laughs> adam nereyi savunacak orayı belirlemesi lazım. Stratejik anlamda önemli. Adamın mesela burada mancınık falan kurmuşlar. E, maviler savunuyor, kırmızılar. Yani kırmızılar değil de renksiz olanlar atak yapıyor şu anda kaleye. E, böyle güzel enstantanik şeyler oluyor yani savaşlar. Burada mesela şu da var. E, toplu saldırı açmışlar bakın bir yandan şimdi surlara saldırıyorlar. E, burada şu var. İsterseniz mesela şehrin içinde de durabilirlerdi. Bunlar mesela alanda savaşmayıp şehrin içinde durup şehrin içinde de o kale yıkılınca falan savaşabilirlerdi.
E, bunlara süre koyma olaylar olabilir. Burada tahminim e, şöyle bir şeyler yürüyor arkadaşlar. Böyle hemen bir birliğe saldırma olayı falan gibi değil. Savaş ilan etmeniz mi gerekiyor? Öyle bir şeyler olabilir burada. Bunu bilgisini vereyim. Veya attığını, işgal ederek geldiğiniz şehirlerden adam siz ona saldıracağınızı anlar tabii ki ister istemez de. Ee, öyle bir şey olabilir. Mesela bu şehri işgal etmek için bir saatin iki saat gibi bir süreniz olabiliyor. Öyle bir şey koyabilirler. Ee, öyle bir şeyler sanki görmüştüm. Ama bunu P V kısmında, yani bilgisayardan bunu alırken ilk işgalinde böyle bir şey olabilir. Süre olabilir. Ee, bunda olmayabilir belki, bilmiyorum. Yani gene bunların da belli zamanları olabilir yani. Buraları korumak için. Çünkü o saatler belli olması gerekiyor ya. Bir savaş ilanı olabilir. Ee, yani o, burada gördüğünüz gibi şimdi kırmızılar, yani kırmızı taraf, e, renksiz tarafa pushluyorlar. E, baskın gelmeye başladılar adamlar. E, açık alan savaşı dediğim gibi güzel. E, kale fethetme olayı mesela buradaki o verdiği şey güzel yani, böyle bir, nedir onun adı? Sanki gerçekten bir kale fethi şeyini veriyor gerçekten. Mancınık falan kuruyorsunuz, kapılara <laughs> mancınıkla vurma var. Alanda böyle e, olan bir birliğe saldırıyorsunuz, alanda savaşıyorsunuz, onun elinden bu kaleyi almaya çalışıyorsunuz. Sizde eğer kale varsa siz savunmaya çalışıyorsunuz. E, gayet güzel yani. Kalelerin de büyüklüğü var. Dur-, duruma göre daha büyük kaleler var, daha küçük kaleler var. E, burada mesela adamlar gördüğünüz gibi çok güzel savaşlar dönüyor. Yani oyunun mekanikleri bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu tabii gö-, görüntü kalitesi biraz bir tık olabilir. E, böyle e, bir savaş oyunu olacak. Biz de dediğim gibi bu oyun işte şurada gördüğünüz ne? Mesela ben burada iki birlik olsam veya işte sağlam bir birliğim olsa ben bu adamları rahat durdururum. Ve burada ben iki üç birlik olsak birbirimize destek atabiliriz. Yandan benim muhtemelen müttefik edinme falan vardır burada. Müttefikim gelecek, bana yardım edecek burada. Ki ben bu kaleyi vermeyeyim. Ee, böyle güzel yanları var. Yani müttefik kesinlikle önemli. Bu tarz oyunlarda e, ne kadar düşman olup da savaşmak önemliyse müttefik almak yanına önemli. Sayı önemli. Aktiflik önemli. Ee, tabii ki pay to win olayı ne kadar önemli onu bir bakacağız. Çok önemli olma, olmazsa iyi olur tabii ki. Evet, burada hala adamlar kapıyı almaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ee, kapıyı alamadılar herhalde. O kapıyı iyi savundular. Kapıların içine bilmiyorum. Kendiniz asker atıyor musunuz? Yoksa siz seviye atlatıyorsunuz. Mesela o şehri aldıktan sonra siz duvarlarına seviye atlıyorsunuz. Etrafına kuleler kuruyorsunuz. Ee, içindeki binaları geliştiriyorsunuz falan. Bu e, işgal ettiğiniz kaleler size kaynaktır, hızdır, bir şeyler veriyor, sağlıyor. Ee, yani bu kaleler o yüzden önemli. Yani bu kaleleri önemli kıldıkları için de bu kaleleri diğer birlikler de almak istemesi gayet normal. Yani e, tatmin edici kılıyor. Gördüğünüz gibi yenilen orduların üstüne bayrak işareti, beyaz bayrak işaretiyle geri dönüyor ordular. E, o şekilde yapmışlar. Yani gayet dediğim gibi makul ve güzel bir oyun arkadaşlar. E, öyle fethetmek de kolay değil. Onu görmüş olduk. Adamlar buraya bütün şeylerini yığmışlar. Diğer oyuncular da şu an savunmaya çalışıyorlar. Evet, bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Yani e, oyun güzel oyun bence.
Ekiple başlamak istememin sebebi bu yani. Oyun şu anda ekiple oynanacak bir oyun. Böyle gidip tek başına başlayıp da hani sıkılırsın yani. Tamam, bir yere kadar gidersin öğrenene kadar da bir süre sonra sıkılırsın ama ekiple başladığın zaman keyif verir. Dediğim gibi katılmak istiyorsanız bizim ekibimize e, Discord kanalını açıklama kısmına bırakacağım. Oradan katılıp e, mesaj kısmına, mesaj kısmına işte katılmanızı istediğinizi belirtirseniz orada size e, rol veriyoruz. O rolle katılıp katılmayacağınızı hani biliyoruz. Daha sonra e, en son e, şey kısımlarını belirleyeceğiz. İşte birliklerin durumlarını e, ne yapacağız, ne edeceğiz. Burada çünkü e, gene birlik lideri, iki tane birlik lider yardımcısı, sonra onlarda bir iki tane daha tekrar yardımcı. Yani toplamda bu da subay olayı dört falan verilebiliyor. Yani sekiz tane subay olmuyor şeydeki gibi. E, onlar falan zaten az çok belli. Onlar oluşturacağız, organize olacağız. E, dediğim gibi e, şey önemli, Discord'da olmak önemli çünkü nerede başlayacağız, hangi krallıkta başlayacağız, e, kaçıncı toprağında başlayacağız. Bunlar hep konuşulacak. Oyun e, çözümlendikçe ki dediğim gibi bu Çin versiyonuna bakıyoruz ama farklı şeyler olacağı söylendi. Yani Discord'da oyun söyledi bunu. E, ona da tabii ki kendimiz oyuna başlayınca keşfedeceğiz beraber. Beta süreci olacağı için de her şeyi full çıkartmayacak zaten oyun. E, komutan sayısı sınırlı olur. E, veya oyunun belli şeyleri sınırlı olur. Harita e, ilk başta biraz değişik olur. Diğer ilerleyen süreçte daha değişik olur. Yani oyunu çözeceğiz beraber. Oynayacağız. E, zaten bu tarz oyunlar ya ilk ilk zamanlar her zaman daha keyifli ve unutulmaz olur. E, onun için pay to win olayı da azsa zaten çok keyif alacağımızı düşünüyorum oyunda arkadaşlar. Pay to win olayı da azsa bayağı eğleniriz bence. E, bakalım. O şekilde olacak arkadaşlar. Evet, umarım videoyu arkadaşlar beğenmişsinizdir. E, gelmek isteyenler dediğim gibi açıklama kısmından Discord'umuza katılarak e, bize e, eşlik edebilirler. E, ve beraber şu an dediğim gibi yüz kişi falan olduk. E, yani şöyle iki yüze kadar yolu var. Sıkıntı yok. Yani dediğim gibi iki üç birlik yaparız. Onda önemli değil. E, önemli olan burada birlikleri kurup o birliklerle e, yani mesela burada arkadaş grubu olarak da gelebilirsiniz. Sıkıntı yok. on kişi, yirmi kişilik arkadaş gruplarınız da varsa ve başlamayı düşünen o, o şekilde de gelebilirsiniz. Hep beraber Discord'a katılıp e, orada katılacağınızı belirtirseniz e, biz de en azından sayımızı bilelim. E, ona göre organize olalım. Yani artık bu e, yavaş yavaş hani oyunun en son belki bir de çıkış tarihi belli olunca video yapabiliriz. E, ondan sonra da artık son e, yolumuza bakarız yani. Çıkış tarihi tam belli olunca çünkü her şey ayarlanacak. Şu saatte şu şeyde Discord'da mesajlar atılacak, insanlar başlayacak falan filan. Yani oyunu e, gerçekten sağlam bir şeyler yapmayı düşünüyoruz yani oyunda. Şu anda e, zaten gelen çoğu oyuncu da Rise of Kingdoms'tan deneyimi olan ve o tarz oyunlarda deneyimi olan oyuncular. Onun için de çoğu kişinin zorlanacağını düşünmüyorum bu oyunda. Evet. Videoyu beğensek beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.